Ankara Çankaya'da sokak ortasında kavga çıktı. Nedeni henüz bilinmiyor ama 7 kişi bir olup yanında kız arkadaşı da olan bir gence saldırdı. Çevredekilerin müdahalesi kavgayı ayırmaya yetmedi. Polisler geldi. Biber gazlı müdahale sonrası da hepsi gözaltına alındı. İşte bir türlü bitmeyen o kavga.
Tekmeler havada uçuştu, sokak ortasında yumruklar konuştu. Ne olduğunu kimse anlayamadı. Ankara'nın Çankaya ilçesinde dün akşam saatlerinde iki grup arasında bilinmeyen bir sebepten dolayı tartışma başladı. Tartışma büyüdü, kavgaya dönüştü. Sokak ortasında yaşanan o kavga anlarını bir vatandaş cep telefonu kamerasıyla görüntüledi. 7 kişilik grup yanında kız arkadaşı olan bu genci dakikalarca dövdü. Aracın altına savrulan genç kurtulmaya çalıştı ama başarılı olamadı. Genç kız ağlayarak erkek arkadaşının yanına gitse de uzaklaştırılan kendisi oldu. Çevredekilerin müdahalesi kavgayı ayırmaya yetmedi. Kavga dakikalarca devam etti. Tansiyon bir türlü düşmedi. Polis geldi ama taraflar bir kez daha kavgaya tutuştu.
Çünkü haksız yere darp ediyorsun. Çeksene abi, çek.
Kavgaya karışanlar daha sonra ara sokaklara kaçtı. Dakikalarca dayak yiyen genç ayağa kalktı. Olay yerine gelen polis aracına tekme savurup uzaklaşmaya çalıştı. Polisler kavgaya karışanlara biber gazıyla müdahale etti. Hepsi gözaltına alındı.